Merhaba. Bugün toplumun gölgelerinden gelen ancak çocuklarımızın geleceğini derinden etkileyen bir konuyu, akran zorbalığı konusunu ele alıyoruz. Birçok ebeveyn ve genç zorbalığı sadece fiziksel şiddet zanneder. Oysa görmediğimiz, duymadığımız sayısız sözlü, sosyal, özellikle günümüzde cyber zorbalık vakası genç zihinlerde kalıcı hasarlar bırakabiliyor. Bir fısıltı, bir dışlama, bir sosyal medya mesajı bazen bir yumruktan daha ağır olabiliyor. Bu programda amacımız sadece farkındalık oluşturmak olmayacak, aksiyon alabileceğiniz bazı araçları da iletmek olacak. Öncelikle zorbalığın ne olduğu ve bunun türlerinin ne olduğu konusuna değinmek gerekiyor. Öncelikle tanımı netleştirmemiz gerekiyor. Zorbalık, güç dengesizliği olan bir durum içerisinde bir kişiye karşı tekrar eden ve kasıtlı olarak uygulanan düşmanca davranışlardır. Burada bizim için tekrar ve kasıt anahtar kelimelerdir. Yani tekrarlı bir şekilde yapılıyor olmasına ve kasıtlı bir şekilde yapılıyor olmasına dikkat etmemiz gerekiyor. Türlerine gelecek olursak fiziksel zorbalık, sözlü zorbalık, sosyal, ilişkisel zorbalık ve cyber zorbalık. Fiziksel zorbalık genellikle itme, vurma şeklinde gözle görülen ve en çok görünen türdür. Sözlü zorbalık genellikle lakap takma, tehdit etme ve en yaygın şekilde görülen türdür. Sosyal olan ise, sosyal zorbalık ise dışlama, dedikodu yayma, sosyal gruplardan izole etme şeklinde görülebiliyor. Bu da en sinsi olan zorbalık türüdür. Ve geldik cyber zorbalığa. Cyber zorbalık da dijital platformlarda hakaret, olumsuz içerikli mesajlar, özel bilgileri yayma şeklinde ortaya çıkabiliyor. Bu da en hızlı yayılan ve riski en büyük olandır diyebiliriz. Şimdi zorbalık, zorba kişi neden zorbalık yapar? Bunu önce bir anlamamız gerekiyor. Şimdi zorbalık yapan her zaman kötü bir çocuk değildir. Yani her zorbalık yapan çocuk kötüdür. Tanımı aslında yanlış bir tanımlama olur. Çünkü burada hem mağdurun gözünden hem de mağdur edenin gözünden her ikisinden de bakmaya çalışacağız ve her ikisine de nasıl bir yaklaşımla yaklaşmamız gerektiğini konuşacağız.
Kötü bir çocuk olmadığını konuşmuştuk ve araştırmalar zorbalık altında yatan temel faktörlerin düşük empati yeteneği, kendini ifade edebilme becerisi, akıl yürütme becerisi, kendine güven seviyesinin düşük olması, bunun haricinde evde tanık oldukları agresif davranışlar olduğunu göstermiştir yapılan çalışmalar. Ve zorba kişi, zorba çocuk genellikle kendi kontrolsüzlüğüyle başa çıkmaya çalışmaktadır. Yani kendini ifade edememesiyle, kendi duygusunu, düşüncesini sağlıklı bir şekilde öğretmenine, arkadaşına, annesine, babasına ya da okul ortamında aktaramamasıyla sonuçlanan bir süreçtir. Şimdi mağdur ebeveynler için neler yapılabilir? Yani mağdur ebeveyn bu konu karşısında nasıl hareket etmesi gerekiyor, nasıl yaklaşması gerekiyor? Şimdi çocuğun mağdur olduğunu nasıl anlayabiliriz? Öncelikle bu çok önemli bir konu. Çocuklar zorbalığı gizleme eğilimdedir. Yani gizlemek isterler. Size bunu açık bir şekilde ifade edemeyebilirler. Dikkat etmeniz gereken bazı noktalar vardır. Örnek veriyorum, çocuk okula gitmek istemiyor olabilir. Yersiz baş ağrısı olduğunu söyleyebilir. Karnının ağrıdığını söyleyebilir. Mide bulantısı gibi fiziksel şikayetleri olabilir. Ondan sonra eskiden sevdiği aktivitelere karşı artık isteksiz olabilir. Aniden arkadaş çevresini değiştirmek isteyebilir. Birileriyle hızlı arkadaşlık kurup birileriyle arkadaşlığını bitirebilir. Bunun haricinde giysilerinin yırtılmasından gözlemleyebilirsiniz bunu. Eşyalarının kaybolmasından veya bu ekstrem durumlara mantıklı bir açıklama getirilememesinden anlayabilirsiniz çocuğun herhangi bir zorbalığa maruz kalıp kalmadığını. Bunlar tabii muhtemel belirtiler olarak konuşuyoruz. Bütün bu belirtiler her zaman zorbalığı ortaya çıkartıyor ya da onu gösteriyor diyemeyiz. Şimdi zorbalığa karşı bir güçlendirme yapmamız gerekiyor. Yani ebeveynin rolü burada çok büyük oluyor. Öncelikle çocuğu yargılamadan dinlemeniz gerekiyor. Yani çocuğun kendini ifade edebileceği bir güvenli ortam oluşturmanız gerekiyor. Çocuğun okul ortamında ya da bu zorbalığa maruz kaldığı yerde neler yaşadığının duygu düşüncesini net bir şekilde, sade ve basit bir şekilde aktarabileceği bir üslupla yaklaşmanız gerekiyor. Yargılamadan, üsluptan kastımız. Bunun haricinde sınır koymayı öğretmeniz gerekiyor. Çocuğun hayır diyebilme becerisi kazanması yönünde siz kendi evinizin içerisinde çocuklarınıza sınır koyduğunuz zaman nasıl sınır koyulacağını dışarıda aslında öğretmiş oluyorsunuz. Başka bir programda çocuklara sınırlar ile ilgili detaylı bir şekilde konuşmayı planlıyoruz. Yani sınır koymayı öğretmeniz gerekiyor çocuğa. Bunun haricinde hemen harekete geçmeniz gerekiyor. Yani bunu zamana yaymamanız gerekiyor. Harekete geçmekten kastımız da okul iradesi, <laughs> İdaresi. Okul idaresiyle iletişime geçmek olabilir, okuldaki rehber öğretmenle iletişime geçmek olabilir, sınıf öğretmeniyle iletişime geçmek olabilir. Ve mümkün oldukça elinizde zorbalığa uğradığına dair kanıtların olması bizim için çok önemli. Yani bunu ifade ettiğiniz zaman bunun gözle görülebilir somut belirtilerinin gösterilmesi bu başvuracağınız kişilere bizim için önem arz ediyor. Bunun haricinde mağdur eden ebeveyne de gelelim. Çünkü aslında benim en çok üzerinde durmak istediğim mağdur eden taraf. Çünkü mağdur edenleri çözebilirsek mağdur edilen de ortada kalmamış olacak. Yani bunu kökten çözmüş olacağız. Şimdi ebeveynin öncelikle bunu kabul etmesi gerekiyor. Yani çocuğunun başka bir çocuğa zorbalığa maruz bıraktığını kabul etmesi gerekiyor. Başka bir çocuğu mağdur ettiğini kabul etmesi gerekiyor. Bu noktada kabul ettikten sonra, çünkü çoğunlukla ebeveynler çocuğunun başka birine zorbalık yaptığını kabul etmiyor. Orada bir sıkıntımız var. Davranışın kaynağını öncelikle anlamamız gerekiyor. Yani bu çocuk neden zorbalık yapıyor? Benim bu çocuğum neden zorbalık yapıyor? Öncelikle güç ve kontrol ihtiyacı. Yani çocuk aslında ebeveyninden gördüklerini uyguluyor ya da sosyal medya platformlarından da diyebiliriz. Gördüğü şeyleri uyguluyor desek yerinde bir yorum olmuş olur. Güç ve kontrol ihtiyacı. Yani genellikle kişi hayatında bir kontrolsüzlük hissetmesinden kaynaklı, çocuktan bahsediyoruz ya da yetişkin fark etmiyor bu arada. Kontrolsüzlük hissinden kaynaklı bu davranışları sergiliyor. Ve genelde öğrenilmiş tepkiler oluyor. Yani zorbalığın çeşitleri öğrenilmiş oluyor. Bir yerlerden dolaylı bir şekilde tecrübe edilmiş olabiliyor. Bu yüzden ev içerisindeki agresif davranışlar varsa ya da pasif agresif davranışlar varsa buraları odaklanmak gerekiyor. Kaynağı oradan da çıkıyor olabilir. Ev içindeki iletişim ortamına, duygu akışına, şiddetin olup olmadığına bunlara dikkat etmek gerekiyor. Bunun haricinde bu çocukta bir empati eksikliği olup olmayacağı üzerinde durmak gerekiyor. Çünkü karşısındaki insanın ne hissettiğini bilemeyen çocuk aslında başka bir çocuğa zorbalık uygular. Ebeveyn olarak izlenecek işaretler, zorbalığı uygulayan çocuğun ebeveyni olarak bunu söylüyoruz. Kendi isteklerinin olması konusunda aşırı diretiyorsa evde çocuk, başkalarının duygularını ya da hareketlerini çok fazla küçümseyici tavırlarda bulunuyorsa, bunun haricinde başka bir çocuğun eşyasıyla eve geliyorsa, bu para da olabilir, başka bir eşya da olabilir. Evden gereğinden fazla, ebeveyninden gereğinden fazla para talep ediyorsa, para istiyorsa, arkadaş ortamında sürekli dominant, baskın bir karakteri olduğunu gözlemliyorsanız ya da sınıf öğretmeniyle böyle bir paylaşımda bulunduysanız, bunun haricinde ev ortamında koyduğunuz kuralları hiçe sayıyorsa çocuk, davranışları hakkında eleştiri aldığında hırçın ve agresif davranışlar gösteriyorsa muhtemel bir zorbalık yapan çocuktur diyebilirsiniz çocuğunuz için. Peki bu noktada ne yapmamız gerekiyor? Yani tamam, bunu anladık. Benim çocuğum zorbalık uyguluyor. Peki ben ne yapacağım bunun için?
Bunun için öncelikle çocuğun davranışına odaklanmanız gerekiyor, kişiliğine değil. Yani siz bir çocuğa sen kötüsün dediğin zaman o kişiliğine hitap etmiş oluyorsunuz. Onu kişilik olarak kötü olarak nitelendirmiş oluyorsunuz. Ama çocuk yaptığı bir davranıştan ötürü eğer böyle bir durumda bulunacaksanız yaptığım bu davranışın kabul edilemeyeceğini anlatan mesajlar ve üslupla, kelimelerle bunu dile getirmeniz gerekiyor. Yani kişinin şahsına, kişiliğine odaklanmak yerine kişinin davranışına odaklanmanız gerekiyor. Birincisi bu. İkincisi, davranışa odaklandıktan sonra çocuğa empati geliştirme, yani başkasının duygularını anlayabilme becerisi kazandırmaya yönelik. Şurada <laughs> şöyle bir şey söylemek gerekiyor. Belki ebeveynde de empati yoktur. Yani empatik bir yaklaşım yoktur ebeveynde de. O zaman kendinizin bir destek önce sağlaması, önce bir destek alması gerekiyordur. Yani başkasının duygularını nasıl anlayıp karşısındakini ifade edebilme becerisi noktasında eğer bir yoksunluk, bir eksiklik varsa o zaman sizin önce onu tamamlamanız, ondan sonra çocuğunuza bunu göstererek, yaparak, yaşatarak öğretmeniz gerekiyor. Eğer bu da yoksa ne yapılabileceğini birazdan söyleyeceğim. Bunun harici tutarlı sınırlar koyma. Yani zorbalığa maruz kalan çocuk gibi zorbalığı uygulayan çocuğa da aynı şekilde. Zaten sınırsız olduğu için ve kontrolsüz olduğu için çocuk bu şekilde karşıdakini zorbalığa maruz bırakabiliyor. Bu yüzden tutarlı sınırlar koymanız gerekiyor ve uymaması halinde tutarlı sonuçlarla karşılaştırmanız gerekiyor çocuğu. Bu ekran süresini kısaltmak olabilir, bu sevdiği bir şeyden mahrum bırakmak olabilir ama bu sonuçların tutarlı olması gerekiyor. Yapılacak denilip yapılmaması durumunda koyduğunuz sınırın da zaten herhangi bir ne tutarlılığı olur, ne geçerli olur, ne de çocuk buna uyma davranışı gösterecektir. Bunun haricinde alternatif çözüm yolları üretmemiz gerekiyor. Bu ne olabilir? Efendim, kendini ifade edemediğini ya da karşısındakini onu anlamadığını düşündüğü durumda öfkesini kontrol edebilme becerisi, efendim nefes egzersizleri olabilir. Bu şekilde alternatif çözüm yolları üretmek gerek. Konuşma pratikleri yapabilirsiniz onunla. Bu da olmazsa, yani çocuğa ben empatik yaklaşımın nasıl öğretilebileceğini anlatamıyorum. Tutarlı sınırların nasıl koyulabileceğini bilmiyorum. Alternatif çözüm yollarında da pek fazla alternatifim yok derseniz eğer, okuldaki rehber öğretmeninden başlayarak bir uzmana başvurabilirsiniz. Bir uzman eşliğinde hem kendinize hem çocuğunuza başka birilerinin duygularına, şahıslarına zarar vermemek adına. Çünkü sizin çocuğunuz nasıl sizin çocuğunuzsa başkasının çocuğu da kendisinin çocuğu, onun yüreği. Öyle düşünebiliriz aslında bunu. O yüzden bu konuda o hassasiyeti anlatmaya çalışıyorum. Aslında önlem alabilmek adına, bir aksiyona geçmek adına en yakın uzmana başvurabilirsiniz.
Bunun haricinde üzerinde durmamız gereken, yani dediğim gibi unutulmaması gereken bir konu, zorbalık bireysel bir sorun değildir. Toplumsal bir sorundur. O yüzden en başta toplumumuzun gölgelerinden gelen dedim. Toplumumuzun gölgelerinden geliyor olabilir ama günün sonunda bireysel olarak çocuklarımızın şahsına, geleceğine bir zarar veriyorsa bunun önünde durmak ve durmak için yapılabilmesi gerekenler konusunda hazır olmak gerekiyor her zaman. Zorbalık mağduruysanız yalnız değilsiniz. Sizin gibi bir sürü kişi var ve bunu söylemek sizin için bir suçluluk ortaya çıkarmasın. Tam tersine bu bir sorumluluk aslında. Başka birilerinin zorbalığa maruz kalmaması adına yerine getirilmesi gereken bir sorumluluk. Öyle düşünelim. Burada da bir dipnot geçirmek istiyorum. Zorbalığa uğrayan bazı velilerimizle iletişime geçtiğimizde okulu değiştirme ile ilgili ya da bulunduğu bölgeden uzaklaştırma ile ilgili bazı alternatif çözüm yolları ürettiklerini görüyoruz. Arkadaşlar bu çözüm değil. Bu bir kaçış. Kaçış bir çözüm olamaz. Başka bir yere gittiğiniz zaman yine o çocuğa zorbalık yapacak başka çocuklar olacaktır. Bu yüzden bu noktada zorbalığa karşı kendimi nasıl savunurum? Nasıl zorbalığa maruz kalmayacak bir ortam oluştururum? Ve çocuğum zorbalık uyguluyorsa çocuk zorbalık uygulamayacak bir atmosfere nasıl ulaştırabilirim? Buraya odaklanmak gerekiyor. Dediğimiz gibi zorbalık yapanın ailesiyseniz de çocuğun davranışın altında yatan acıyı, sebepleri, temel davranışın ortaya çıkan durumları tespit etmeniz ve bu noktada da hareket içerisine girmeniz gerekiyor. Dediğimiz gibi bu şekilde bitti. Bu video arkadaşlar çocuğunuzun duygusal sağlığına, psikolojik iyi oluşuna iyi gelecek çok önemli bir konuya değinmektedir. Hem mağdur hem de mağdur eden tarafından bir bakış açısıyla yaklaşmaya çalıştık. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki programda çocuklarda sınırlar nasıl oluşturulur? Detaylı bir şekilde bu konuya odaklanacağız.